Orada bir takım oyuncular şu anda aşırı mutludurlar diye tahmin ediyorum. Çünkü geçen günlerde yeni bir oyun tanıtıldı. Adı Hogwarts Legacy. Harry Potter evreninde geçen bir macera sunuyor. Neden bir takım oyuncular mutludur diyorum? Çünkü bu oyun benim beklediğimden çok daha büyük bir şekilde geliyor. Harry Potter hayranıysanız ve oyun oynamaktan da hoşlanıyorsanız bekleyecek büyük bir şeyiniz var demektir. Bak, düzgün bir Star Wars oyunu için yıllarca beklemek gerekti. Düzgün bir Yüzüklerin Efendisi oyunu uzun zamandır çıkmıyor. Fakat Harry Potter evreninden muhteşem büyüklükte bir iş yolda. Serinin hayranlarını heyecanla ancak tahmin edebilirim. Şimdi bu Hogwarts Legacy açık dünya aksiyon macera rol yapma türünde çıkacak bir oyun. Ve dürüst olayım abi, videosunu izleyene kadar çok da bir beklentim yoktu oyundan. Yani bir umudum vardı ama beklentim çok büyük değildi. Neden diye soracaksınız. Nedeni basit. Bu tarz popüler işlerin oyun uyarlamaları zaman zaman sallapati kalabiliyor. E bu Hogwarts Legacy'yi yapan firmanın da tecrübesi pek yok. Aslında tecrübesi yok demek çok doğru değil yani. Daha önce pek çok markanın oyununu yaptılar. Haklarını yemeyelim. Disney Infinity oyunlarını geliştirdiler. Aynı zamanda Cars, Toy Story gibi animasyon serilerinin oyunlarında çalıştılar. Yeni yetme bir firma değil bu oyunu yapanlar. Ama önceki oyunların skalası bu kadar büyük değildi. Hogwarts Legacy ile beraber dev bir işe adım atıyorlar. Açık dünyalı, karakter geliştirmeli, aksiyonlu, maceralı bir oyun bekliyor bizi. Daha önce bu boyutta böyle dikkat çeken bir oyun yapmadıkları için de merak ediyorum nasıl kotaracaklar bu işi. Bakın gösterdikleri şeyler üzerine örnek örnek ilerleyelim. Oyunun yirmi dakikalık videosu yayınlandı. Mesela karakterimizi gördük orada. Gerçi karakterimizi kendimiz yapıyoruz. Tip mip falan olayları bizde abi. Nasıl istersek tipimizi öyle yapacağız. Onun dışında biz okula yeni gelmiş bir öğrenciyiz. Güzel. Dönem olarak da Harry Potter döneminden aşağı yukarı yüz yıl öncesindeyiz. bin sekiz yüzlü yılların sonundayız. Okula yeni gelen bir öğrenci olarak da ilk işimiz şu meşhur Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw ve Hufflepuff dörtlüsünden birine girmek tabii ki. Fakat yaş olarak geçkin bir yaştayız. Kardeşim normalde birinci sınıftan başlamam gerek benim bu okula. Biz niye bu kadar geç yazıldık lan bu Hogwarts'a? Merak edenler varsa oyuna beşinci sınıftan başlıyoruz. Geç keşfedilmiş bir büyücüyüz diye tahmin ediyorum. O yüzden geç tanışıyoruz okulla. Neyse, hangi evde yer alacağımız belli olduktan sonra artık okul hayatımız başlıyor. Bu noktadan sonra derslere katılacağız. Arkadaşlarımız olacak, arkadaşlarımızın hikayeleri olacak. Onlarla yaptığımız yolculuklar sayesinde yeni şeyler öğrenebileceğiz vesaire vesaire. İşin özü oyun bize Hogwarts'ta öğrenci olma deneyimini tam manasıyla yaşatmak istiyor. Hatırlayanlar vardır muhakkak, daha önceki Harry Potter oyunlarında da bu vardı öğrencilik hayatı ama çok çizgisel bir şekilde ilerliyorduk. Burada ise bu çizgisellik oldukça esnetilmiş. Okul içerisinde ne yapacağımıza biz karar verebiliyoruz. Derslere katılıp gelişmek gibi şeyler dışında Hogwarts'ın dört bir köşesinde didik didik gezebileceğiz. Ki bir Harry Potter hayranı için herhalde bu oyunu almak için yeterli bir sebeptir diye düşünüyorum. Fakat bu okul ve ders olaylarını bir kenara koyarsak asıl aksiyon biraz da okul dışında olacak galiba. Hani vahşi yaşanmış, büyü konusunda ustalaşmış düşmanlarmış vesaire derken pek çok tehlike bizi açık dünyada bekliyordur. Gördüklerim kadarıyla oyunun döngüsünü şu şekilde kurmuşlar. Okula gidiyoruz, derslere katılıyoruz, derslerden bilgi sahibi oluyoruz, yeni yetenekler kazanıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz, ardından bu kazandığımız yeteneklerle dışarıda daha iyi savaşıyoruz. Okulda öğren, dışarıda bunu uygula gibi bir yöntem var. Savaş kelimesini kullandım çünkü Hogwarts Legacy'de ciddi anlamda aksiyon ve savaş var.
Oyun çıkmadan önce abi merak ettiğim en büyük konulardan bir tanesi aksiyonu nasıl yapacaklarıydı. Şimdi sadece büyü odaklı bir aksiyon oyunu yapmak zor. Oyuncuyu hem tatmin etmen lazım hem böyle aksiyonu herkese hitap edecek şekilde yapman lazım. Yani bunların dengesini tutturmak biraz zor olabilir. Fakat gördüklerimden biraz memnun kaldım, biraz da soru işaretim oluştu. Videolar seyrettiğim zaman abi estetik olarak çok beğendim aksiyonu. Karakterin hareketleri, yumuşaklığı, büyüler arasındaki geçiş, büyülerin çeşitliliği falan çok fazla duruyor. Bu açıdan beni pozitif anlamda yanılttı oyun çünkü ben ilk gördüğümde şey diye düşünmüştüm. Biraz daha macera oyunu mu olacak acaba diye. Hani aksiyon az olur abi ama macerasıymış, keşfetmesiymiş daha fazla olur gibi hissediyordum. Öyle yapmamışlar. Yapımcılar bam bam aksiyon koymuş. Bana sorarsan filmlerdeki aksiyon sahnelerinden çok daha stilistik bir büyü kapışması var oyunda. Ama yine de şöyle bir baktığın zaman yapay zeka tarafındaki problemleri de görebiliyorsun. Düşmanlar bir sıra bekliyorlar gibi duruyorlar. Misal sen abi. Yani gözüm iki dakikadır sen de saldıracak gibisin ama yok saldırmıyorsun da. Hayırdır koçum, senin olayın nedir? Yani bu tarz böyle şeyler oynanış esnasında can sıkıcı olabilirler. Yine de bu duruma rağmen sevindirici bir haber de var. Yapımcılar düşman çeşitliliğine çok özen gösterdik diyorlar. Bu iyi işaret. Bu da doğal olarak oynanışta taktikselliği arttıracak bir yaklaşım. Öyle ben bir tane büyüyü kastırdım, bu büyüyle herkese vura vura gideyim diyemeyeceğiz. Düşmanların da keza bize karşı farklı taktikleri olacak. Örneğin mesela troll gibi büyük düşmanlar bize dandun girişecekler ama insanlar daha taktiksel oynayacaklar. Stun büyüler atacaklar vesaire vesaire. Burada amaçlanan şey her düşmanla çarpışırken farklı bir hisle oyun oynamamız. Ki bunların hepsi kağıt üzerinde hoş duran işler. Karakterimizi geliştirirken bunlar hep aklımızda olacak. Hangi alanda hangi büyü gücümüzü kuvvetlendireceğiz, bunlara falan kafa yoracağız. Ayrıca sadece karakteri bizzat geliştirmek değil, yandan yandan ekipmanları geliştirmek de önemli. Satıcılara gidip böyle asaymış, kıyafetmiş gibi şeyler alabileceğiz ya da bunları düşmanlardan düşürebileceğiz. Oyunda bildiğiniz loot sistemi de var. Oyun aynı zamanda craft yapma imkanı da verecek. İksir konusu da oldukça önemli. Farklı şekilde ve etkilerde iksirler üretebileceğiz. Oynanış çeşitlendirecek bir başka unsur. Bu da güzel. Yani böyle sayınca insanın iştahı artıyor. Aksiyondan beklenti tavana çıkmaya başlıyor. Ama şunu da biliyorum. İnsanların aksiyondan ziyade asıl heyecanlandıkları başka bir konu var ki ben de bu konuda daha heyecanlıyım. Ne bu konu abi? Tabii ki açık dünya. Harry Potter dünyasını keşfetme imkanını veriyor olması bence pek çok oyuncuyu heyecanlandıracaktır bu oyun özelinde. Cidden böyle farklı yerleşkeler, mekanlar, gizemler barındıran bir hava hissettiriyor bu açık dünya. Mantık olarak Harry Potter evreni zaten buna çokça uygun. Bulmacalar vasıtasıyla bazı gizemli alanlara girebileceğiz. Uzakta gördüğümüz bir vahşi hayvanın ne olduğunu merak edip onu araştırmaya çalışacağız falan. Hani böyle iç gıdıklayacak bir tasarımı var gibi oyunun. Ama nihayetinde son raddede bunların ne kadar iyi yapıldığını görmemiz gerekecek. Hogwarts Legacy detaylarına birazdan devam edeceğim. Tam bu noktada videomuzun destekçisi Gaming Gen T R'ye bir parantez açalım. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Yaklaşık iki yıldır internet sitesi üzerinden birçok oyuncuya ekipman ve oyuncu bilgisayarı ulaştıran Gaming Gen T R açılışı özel indirimle beraber mağazasını açtı. Hayırlı olsun efendim. Genelde bu tarz mağazalarda böyle siyah renk tercih edilir. Burada Gaming Gen T R daha ferah, böyle yüksek tavanlı bembeyaz bir görüntüyle bizi karşılıyor. Tabii bir mağazada böyle hani beyaz siyah ne kadar önemli sizin için onu bilemem ama deneyim alanı önemli gelecektir. Mağazada yer alan deneyim alanlarında birçok üst seviye oyuncu ekipmanını ve oyun bilgisayarını deneme şansınız var. Yani bu mağaza hızlıca bir ürün alıp çıkacağınız bir yerden ziyade premium oyuncu ekipmanlarını deneyimlemeniz ve içeride güzel vakit geçirmeniz için tasarlanmış.
Birçok farklı ekran kartını ve sistemini test edebileceğiniz Game On alanı var. Elgato ekipmanlarıyla güçlendirilmiş yayıncı alanı var. Yani farklı ihtiyaçlara hitap eden alanları mevcut. Mağazadaki tüm ürünler de özellikle böyle piyasada kendini kanıtlamış markalardan seçilmiş durumda. Alışveriş yaptığınızda aynı gün kargoya vererek hızlı bir şekilde gönderim de sağlıyorlar. Açılışa özel indirim var demiştim hem mağazada hem de web sitesinde. Bu önemli konu. Hem donanım hem çevre birimlerinde güzel indirimlerle karşılaşacaksınız. Birçok oyuncu arkadaşın yorumlarından da gördüğüm kadarıyla indirimden fazlaca memnun insanlar. Hatırlatma da yapayım, bu indirimler için yirmi Mart yani pazar son gün. Dilerseniz siz de aşağıya bıraktığım linkten Gaming Gen T R'nin web sitesini ziyaret edip indirimli ürünleri inceleyebilirsiniz efendim. Ya da direkt mağazasına gidip mağazada da inceleyebilirsiniz. Tercih sizin. Hogwarts Legacy'de iki şey kesinlikle iyi olmalı. Bu arada Hogwarts mı Hogwarts mı? Hogwarts, Hogwarts. Bu iki şey ne? Buna değineceğim. Şimdi oyunun önemli bir kısmında takdir edersiniz ki okulda takılacağız. Dersmiş, takılmaymış, bilmem neymiş falan Hogwarts'ta bol bol zaman geçireceğiz. Ama bunların dışında insanların takıldığı başka alan da var oyunda. Bu alanlarda da eşya alıp satabiliyoruz, insanlarla konuşabiliyoruz. Bir nevi okul dışı sosyalleşme alanımız. Ancak okul dışında kaldığı için çok da güvenli bir alan değil burası. Hani böyle açık dünyaya adım attığımız zaman kötücül büyücülerin saldırısına da açık hale geleceğiz. Pek çok yabani hayvan bizleri bekleyecek. Bu da böyle oyunun çeşitliliğini yansıtan detaylardan bir tanesi gibi. Şimdiye kadar ne aksiyondan bahsettik, açık dünyadan bahsettik, okuldan bahsettik vesaire ama aslında tüm detaylar bir kenara, şu açık dünya zenginliğini hakikaten iyi yaparlarsa, bir de bunun üzerine iyi bir okul hayatı verirlerse bence bu oyun nefisinden gider abi. Sadece bu iki olay bile oyunu taşır. E daha ne olacak kardeşim diyor gibisin. Ya ne bileyim işte abi, hikayesi tırt olabilir. Atıyorum bulmacaları patates olabilir. Aksiyon çok tırışka olabilir oyun çıktığında. Ancak bunlar ne kadar kötü olursa olsun keşfetmek, gezmek, okul ruhu vesaire iyi verilirse yine oyun adından olumlu söz ettirir. O zaman da pek çok oyuncu okey olur yani. Sadece bu iki olay bu oyunu taşır derken bunu kastetmek istemiştim. Oğlum düşünsene yani tam bir fantezi bu oyun. En sevdiğin seri Harry Potter'dır değildir ben onu bilemem. Ama bir düşün, Harry Potter en sevdiğin seri olsaydı böyle bir oyun hakkında ne düşünürdün? Ya da şeyi düşün mesela, kendi sevdiğin seriden böyle bir oyun geldiğini varsay. Bu kadar özgür ruhlu büyük bir iş çıksaydı kendi sevdiğin seriden ne hissederdin? Ben acayip gaza gelirdim ya. Dışarıdaki Harry Potter hayranlarının da sayısını hesaba katarsanız bu oyunun oyun dünyasına büyük yankı getireceğini şimdiden söyleyebiliriz. Ama iyi ama kötü bir şekilde yankı getirecek bir iş geliyor. Yine de böyle oyunla alakalı hakikaten hissiyatım pozitif olsa bile cidden beklediğimden daha güzel şeyler gördüm videoda. Ama bazı şeyler mantıksal olarak tam oturmuyor kafamda. Mesela bir Harry Potter'ın kurgusunda sene boyu derse giriyor öğrenciler ki normal yani ders bu, bir sene sürüyor işte. Oyunda da böyle olacaktır. Hatta videoda gösterirler, dönem değişiyor böyle. Dönemle beraber mevsimler de değişiyor. Bu da güzel bir detay. İşte okulda böyle kara büyü dersiymiş, iksir yapma dersiymiş, efsunlarmış vesaire vesaire. Yani kitaplarda, filmlerde okuduğumuz, gördüğümüz derslerin neredeyse hepsi, belki de daha da fazlası bu oyunda olacak. Okey. Oyunun başlangıcında bu olay çok da moda sokar insanı. Hani okula geldik, öğrenciyiz, derslere giriyoruz falan, çok moddayım. Ama diyelim yirmi saat geçti. Yani okulda devam ediyor. Gidip hala ders mi alacağız şimdi biz? İşte bana bu biraz sıkıcı geliyor yani. Harry Potter hayranları için bu sorunun cevabı evet olabilir. Tabii ki de ne yapacağız başka, ders alacağız. Mantık budur diye düşünüyor olabilirler ama hani oyun anlamında bana sıkıcı geliyor. Yani kardeşim bu kadar ders meraklısı olsaydım hani neyse şimdi bir şey demeyeceğim ama anladınız. yirmi saat sonra da bitki dersine giriyoruz hocam yani bu ne bileyim kulağa sıkıcı geliyor. Neyse güzel şeylere geri dönüyorum. Şu Harry Potter evrenindeki meşhur Quidditch sporunu biliyorsunuzdur.
Quidditch sporu diye mi telaffuz ediliyor bu? Burada olay süpürge kullanarak top peşinde koşmak. Bu spor oyunda da olacak. Ama benim daha çok sevdiğim olay şu. Bu süpürgeyi açık dünyada kullanabiliyoruz. Bunu kısıtlamamalarına çok sevindim. Olması gereken bir şey bence. Hatta onu geçtim, süpürge dışında bayağı binek hayvanı bile kullanabiliyoruz oyunda. Demek ki haritanın büyüklüğüne güveniyor yapımcı ekip. Normalde abi açık dünya mini ise, böyle küçükse uçmaya kaçmaya pek izin vermez yapımcılar. Neden? Küçük açık dünyada hızlıca uçup kaçarsan haritayı hemen tüketirsin. beş dakikada haritanın her yerini görürsün. Burada uçmamıza kaçmamıza izin verdiklerine göre büyük bir alan var diye varsayıyorum. Oynanış detayları dışında oyunun hikayesi olarak da merak eden vardır. Ben tabi Harry Potter külliyatına çok hakim değilim. Kitapları okudum, filmleri izledim ama hikayede ekstra bir detay varsa görmemiş olabilirim. Fakat oyunumuzda temel olay şu. Ana karakterimiz bir şekilde kadim büyüyü hissedebilen, hatta yer yer onu kullanabilen özel bir çocuk. Bu kadim büyüyü kullanabilmesi de onu dikkat çekici kılıyor. Aynı zamanda tehlikeli. Oyunda da hem hocalarımızla hem de dış tehlikelerle bu olay üzerinden etkileşime giriyoruz. Dünyada bir goblin isyanı var ve bu isyanla mücadele edenler var. Biz de bu isyanla mücadele içerisindeyiz bir şekilde. Orada bizi köşeye sıkıştırmaya çalışacaklar vesaire vesaire ama olayımız kadim büyüyü kullanabiliyor olmamız. Merak ediyorum hikayeyi ne kadar iyi bir şekilde toparlayıp bize verecekler. Ben Harry Potter evreninde böyle bayılan bir insan değilim abi. Severim, hoşlaşırım, filmlerini izlemek iyi hissettirir ama bayılmam. Yine de hikaye kurgularını çok takdir ederim. Zaten bu seriyi bu kadar öne taşıyan şey de bence hikaye kurgusu. O yüzden bu oyundan da belli bir kalitenin üzerine hikaye görmeyi arzuluyorum. Ha, görmezsem çok problem etmem. Açık dünya zengin ve güzel olsun yeter. Ama bir tık daha farklı gözle bakacağım buraya. Eminim ki Harry Potter seven pek çok insan hikayeyi daha fazla inceleyecektir. Ya sonuçta Harry Potter evrenine geçen bir oyun, ne bileyim hikayesi gizemli olsun, sürüklesin, bir adım ötesini merak ederim, öyle dümdüz bir şey olmasın. Tabii ki bir açık dünya oyunu olmasından mütevellit ana hikaye dışında pek çok yan görev de var oyunda. Onların kalitesi nasıl olacak ondan çok beklentim yok. Sonuç ve çıkış tarihi. Yer yer umutsuz konuştuğumun farkındayım oyunla alakalı. Bazılarınız için bu garip gelmiş olabilir. Hani oyun çok güzel gözüküyor, neden umutsuz konuşuyorsun diyenler olabilir. Ama genel olarak oyuna karşı temkinliyim. Nedenini de söyleyeyim. Bu tarz büyük markaların işlerine karışan neden çok oluyor. Özellikle böyle büyük markalarda abi yöneticilerin beklentileri oyundaki detayları etkileyebiliyor. Gerçekten bu işten anlayan insanlara iş teslim edilmiyor. Hep böyle üstten biri konuşuyor, yorum yapıyor, değiştiriyor bir şeyleri. Bir de bu oyunu yapan firmayı bir düşünün. Dedim ya size hani çok büyük bir firma değil. Oyun dünyasında böyle çok yüksek bir ağırlığı yok. Bu sebeple işlerine eminim ki çok karışılmıştır, hatta hala daha karışılıyordur. Oyunun çıkış tarihi konusunda bile çok söz hakları olduğunu sanmıyorum. Hogwarts Legacy için verilen çıkış tarihi iki bin yirmi iki sonu. Hani iki bin yirmi iki sonu derken Kasım sonu, Aralık başı gibi falan oyunun çıkması planlanıyor. Ancak benim tahminim yapımcılar bunu ertelemek isteyeceklerdir. Yetişmeyen şeyler olacaktır. Lütfen erteleyelim diyeceklerdir. Belki ertelenir, belki ertelenmez. Oyun dünyasında yöneticiler hani finansal yıl sebebiyle pek ertelemeyi sevmezler. Çalışanlar da oyun iyice bitsin istedikleri için erteleyelim derler. Bazılarınız diyebilir, e madem ertelenecek şimdiden niye çıkış tarihi veriyorlar diye. Aslında bunun pek çok sebebi var. Yönetim kuruluymuş, borsaymış, bilmem nesiymiş. E o zaman iki bin yirmi üçe çıkarsınlar direkt, iki bin yirmi üç desinler diyebilirsiniz. Erteleneceğini bilemeyebiliyorlar.
Oyun yapma sürecinde bir şeyin erteleneceğini tahmin etmek çok zor. Bugün hiçbir büyük firma oyunun net çıkış tarihini son saniyeye gelene kadar kestiremiyor. Çünkü tam bitirdim diyorsun abi, oradan iki üç hata fırlıyor. Hop bir ay daha uzatman gerekiyor. Ya da tam bitirdim diyorsun, bir tane özellik istediğin gibi olmuyor ve tekrardan o özelliği baştan yapman gerekiyor. Bunlar hep süreyi uzatıyor. Ve bunların çoğu son dakikada belli olabiliyor. Bu yüzden verilen hiçbir çıkış tarihine yüzde yüz inanmayın. Bak söylüyorum, God of War Ragnarok'ta ertelenir büyük ihtimalle. Ama bazı firmalarda bu durum şöyle oluyor. Yapımcılar ertelemek istese bile oyundan sorumlu o yönetici kesim hayır erteleyemeyiz, finansal yıl vesaire gibi sebepler sunup oyunu o şekilde çıkartıyorlar ve oyun patlak çıkıyor. Bunun da örneklerini gördük daha önce. Hogwarts Legacy çok büyük marka, buradan büyük ekmek yiyecek bir sürü insan olacak. O yüzden burada yapımcıları ezip yapımcıların yaptığı işi böyle bir kenara atıp hadi oyunu çıkaralım acele edelim diyen bir tayfa da eminim bir yerlerde vardır. İşte oyunla ilgili en büyük korkumun temeli de bu. Bu yönetici tayfası yapımcının gerçekten vizyonunu etkileyip oyunu daha leş bir halde piyasaya salabilir. Felaket tellalı senaryo üretmek istemiyorum böyle ama hani yani işte bir korku bu. Ama iyi niyetle bitirelim abi. Umarım her şey sorunsuz ve istenildiği gibi gider. Biz de nefis bir oyun oynarız. Ben ki Harry Potter'ın büyük hayranı olmama rağmen bu oyunu iple çekiyorsam Harry Potter hayranlarının kalbi şu an deli gibi atıyordur bu oyuna karşı. O yüzden bekliyoruz seni Hogwarts Legacy. Umut ettirdiğin gibi güzel çık kardeşim.